Dur şu D M kutusuna gireyim de şuna da bir mesaj atayım.
Kalk lan kalk, iş var.
Ne işi?
Oğlum taş gibi bir karı buldum lan. Ona yürüyeceğiz. Hadi kalk, mesaj atacağız.
Yok kardeş, ben mesaj falan atmıyorum. Siktir git.
Niye lan, ne oldu?
Lan ne oldusu mu var ya? Allah senin belanı vermesin. Şu listeye bak ya. Anan yaşındaki karılara bile mesaj atmışsın ya. Lan herkese mesaj atmışsın ya. Ben vallahi artık D M kutusu olarak utanıyorum. Lütfen git.
Abartma lan, o kadar da değil.
Lan oğlum Okan Buruk'a bile mesaj atmışsın ya. Maçtan sonra hocam bu taktik tutmadı galiba. Lan sen kimsin? Ronaldo'ya golden sonra tebrikler Ronaldo yazmışsın. Bir de bunu Türkçe yazmışsın ya. Oğlum vallahi bak ben de D M kutusuyum, gururum var. Ben utanıyorum ya. Siktir git, atmıyorum. Vallahi ben kullanmam.
Abartma oğlum, bak karının profilinde bekliyorum. Hadi şuna bir mesaj atak.
Oğlum git TikTok'tan yaz, Facebook'tan yaz, başka yerde yaz. Ben yazma. Ben yapmıyorum.
Lan bir şey olmaz, hadi ya lütfen.
Ya oğlum bak, Uganda'daki karıya bile yürümüşsün ya. Ugu ve ugu ve yazmışsın. Ya ben artık vallahi utanıyorum.
E oğlum onlar öyle konuşuyor.
Lan oğlum onlar öyle konuşuyor diye öyle mi yazıyor? Geri zekalı. Ben kullanma lan, siktir git. Amına koyayım.